Yaşasın. <laughs> Seni yakalayacağım abi.
<laughs> Hadi yakala bebe. Oo.
İşte yakaladım seni. Hı? O Bibi değil mi?
Evet Bibi. Çok üzgün görünüyor.
Evet. Ne olmuş acaba?
Hadi yanına gidelim.
Tamam.
Bibi merhaba arkadaşım.
Hı?
Aa Pepee, Bebe, merhaba.
Merhaba Bibi.
Neyin var Bibi? Biraz üzgün görünüyorsun sanki.
Evet, biraz üzgünüm Pepee.
Aa, neden ki?
Ee, şey, anlatmak istersen biz seve seve dinleriz Bibi.
Evet, dinleriz.
Annemle bugün göz doktoruna gittik.
Aa,
Ne oldu gözüne Bibi?
Bu açık olan gözüm biraz tembelmiş.
Tembel ne demek abi?
iyi, bilmiyorum Bebe. Tembel ne demekmiş Bibi?
Hı?
Ben de tam bilmiyorum. Doktor bu gözümün tembel olduğunu söyledi.
Hmm, şu şu.
Efendim Bebe.
Tembel ne demek?
Hmm, tembel yapması gereken şeyleri yapmayanlara söylenir. Yani örneğin bir arının bal yapması gerekir. Ama o arı bal yapmıyor. Bütün gün bir dalda konmuş duruyorsa bu tembel bir arıdır.
Peki göz nasıl tembel olabilir şu şu?
Tüm çocuklar Düşyeri app indiriyor. Hadi sen de indir.
Hmm, göz ne yapmakla görevlidir? Yani göz ne işe yarar Pepeciğim?
Tabii ki görmemize.
<laughs> Evet canım, doğru. Yani gözümüzün görevi görmektir. Eğer gözümüz baktığımız şeyleri görmesi gerektiği gibi göremiyorsa doktor gözümüzü inceleyip tembel olduğunu söyleyebilir.
Ha? Bana söyledi işte Şuşu.
Ha Bibicim merhaba.
Merhaba.
Bu yüzden mi çalışkan olan gözünü kapattı doktor canım?
Evet Şuşu. Çalışkan gözümü kapatınca tembel gözüm kendiliğinden daha çok çalışacakmış. Ve tembellikten kurtulacakmış.
Ee, ne güzel işte, niye üzülüyorsun?
Ya. He. Evet Bibi.
Ha?
Ne güzel. Hem bir şey söyleyeyim mi?
Ha? Söyle bebe.
Böyle tek gözün kapalıyken çok tatlı bir korsan gibi görünüyorsun.
Aa, korsan mı?
Evet, çok tatlı bir korsan hem de.
Ha, Bebe doğru söylüyor. Çok tatlı görünüyorsun.
Hiç böyle düşünmemiştim.
Tatlı korsan Bibi.
İşte Bibi bir korsan, tek gözle bize bakan. Görmesini bilirsen, her şeyde var güzel yan. Bibi korsan, Bibi korsan, Bibi korsan, doğru bakarsan. Bibi tatlı bir korsan, tek gözle bize bakan. Görmesini bilirsen, her şeyde var güzel yan. Bibi korsan, Bibi korsan, Bibi korsan, doğru bakarsan, doğru bakarsan, doğru bakarsan.
Çok mutlu oldum şimdi. <laughs> Hadi bize gidelim tiyatroculuk oynayalım.
Tiyatroculuk mu?
Ha, çok yaşa abi. Hadi gidelim.
Ben tavşan olacağım.
Hayır, ben tavşan olacağım.
Aa, tamam canım kardeşim tavşan olsun. Ben ne olsam ne olsam.
Hmm. Ee, sen ne olacağına karar verdin mi Pepee?
Hmm, ne olsam ne olsam. Hı, buldum. Ben de inek olayım. Karamöcük gibi.
<laughs> Tamam.
Gelin kostüm yapalım.
Tamam.
Çiçekli kırların pompik tavşanı Bebe. Karadenizlerin güçlü korsanı Bibi. Ve... Ee, ben neyim?
Hmm. Yeşil çayırların en sütlü ineği.
Ee, böyle pek kahraman gibi olmadı.
Olsun abi, hadi oyunumuza geçelim.
Karadenizlerin güçlü korsanıyım ben. Burada bir beyaz tavşan varmış, onu arıyorum.
Buradayım güçlü korsan.
Çok uzak yerlerden geldim güzel tavşan.
Niye geldin güçlü korsan?
Sütünden yapılan yoğurdun her derde deva olduğu ulu ineği bulmaya geldim.
Ulu inek mi?
Hı? Her derde deva olmak ne demek Şuşu?
Dert demek bir çeşit sorun, sıkıntı demektir Bebe. Deva olmak ise çare olmak, o sıkıntıyı, o sorunu ortadan kaldırmak, çözmek demektir diyebiliriz tatlım.
He, tamam. İnek her sorunu çözebiliyormuş yani. Öyle mi?
<laughs> Evet canım.
<laughs> Güçlü kırsın. Ben o ineği tanıyorum.
Gerçekten mi?
Evet. Dertleri çare olan inek abim.
Ha Bebe, abin olmasın, arkadaşım filan de. Tiyatro bu.
Tamam. Dertleri çare olan inek benim yakın arkadaşım.
Nasıl sevindim bir bilsen.
Sıkıntın ne peki Bibi? Ay yani güçlü korsan. Ne istiyorsun ineği bulmaya?
Daha güçlü olmak için onun yoğurdunu yemek istiyorum. Bu yüzden geldim onca yola. <laughs>
O zaman işte sana yemyeşil çayırların en büyük, en tatlı, en sütlü ineği. Ta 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 tam. <laughs>
Ulu inek.
Demek benim sütümden yoğurt yapıp yemek istiyorsun ha?
Evet, çok güzel oluyormuş.
Peki yoğurt nasıl yapılır biliyor musun?
Bilmez miyim ulu inek? Biz hep yoğurdumuzu kendimiz yaparız.
Ne iyi o zaman.
Evet, süt verecek misin güçlü korsanı ulu inek?
Hmm, bir düşüneyim. Madem onca yoldan geldin, veriyorum.
<laughs> İyi kalpli inek, iyi kalpli inek.
<laughs> Çok güzel oldu. Ben bu tiyatro yapmaktan çok hoşlandım.
Ben de tiyatro oynamayı çok seviyorum ama ben de biraz korsan olmak istiyorum. İşte korsan Pepee.
Merhaba korsan kardeş.
Eh, merhaba.
Ne yapıyorsun buralarda?
Şu tavşanı sen mi daha çabuk yakalayacaksın, ben mi diye merak ediyorum. Hadi yakalayalım.
İşte bir bir korsan, tek gözle bize bakan, görmesini bilirsen, her şeyde var güzel yan. Bibi korsan, bibi korsan, bibi korsan, doğru bakarsan. Bibi tatlı bir korsan, tek gözle bize bakan, görmesini bilirsen, her şeyde var güzel yan. Bibi korsan, bibi korsan, bibi korsan, doğru bakarsan, doğru bakarsan, doğru bakarsan.
Ay çok eğlendim.
Ben de ben de.
<laughs> Size çok teşekkür ederim. Beni çok eğlendirdiniz.
Biz arkadaşlarımızı eğlendirmeyi severiz Bibi. He, hadi şimdi ben de korsan olmak istiyorum.
Aa, ama başka korsan bandı yok bebe.
Ya.
Bibiciğim, annen aradı evladım. Gözündeki bandı bugünlük çıkarma zamanın gelmiş oğlum.
Ha tamam efendim.
Yaşasın. <laughs> Hadi şimdi ben de korsan olmak istiyorum.
Al bebeciğim.
Heyo. Hem korsan Pepee'yi hem de tavşan Bibi'yi yakalayacağız. Hadi kaçın.
Kaçın, korsan bebe geliyor.
Kaçalım bakalım.
Eyvah, korsan bebe geliyor, kaçın.
Hmm. Liko neredesin? Of, nereye kayboldun Liko? Aa, merhaba arkadaşlar. Merhaba Leli. Sizi gördüğüme çok sevindim. Biz de. Yeni bir oyun oynayalım diye Liko'yu arıyorum ama bulamıyorum. Siz Liko'yu gördünüz mü? Nerede olduğunu biliyor musunuz? Evet. Aa, sahi mi?
Benim aradım Leli.
Anne, ay! Liko aşk olsun ya. Yine mi?
<laughs> Yine korkuttum seni. Merhaba Leli.
Merhaba Liko.
Hoş geldin demek yok mu?
Derdim ama hiç de hoş gelmedi. Yine çok korkuttun beni.
<laughs> Tamam tamam kızma. Aa, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hadi Leli asma suratını. Ben sana neye neye geleceğini biliyorum.
Ne iyi gelecekmiş ha?
Ne iyi gelecek biliyor musun? Biraz sallamak, biraz çalkalamak.
Salla çalkala dansımız yaşasın.
Ben demedim mi bak? Şimdiden yüzün güldü bile.
Salla çalkala dansına bayılırım.
Hadi arkadaşlar hep beraber kalkın ayağa. Oturmak yok hadi.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Harikaydı.
Dans etmeye bayılıyorum.
Ben de.
Lili bugün ne oynayacağız acaba?
Ay bilmiyorum Liko. Kılavuz hala ortalarda yok.
Demek ki hala uyuyor.
Bugün ne oynayacağımızı ben de çok merak ediyorum.
Ay ben de ben de.
Ya siz arkadaşlar? Siz de ne oynayacağımızı merak ediyor musunuz?
O zaman kılavuzu uyandıralım.
Hadi oturmak yok. Kılavuzu uyandırma şarkımızı söyleyelim.
Hadi.
Hadi kılavuzu buraya çağıralım. Oyunumuzun ne olduğunu soralım. Eğer yine oyunu bize söylemezse ona sarılıp bir güzel gıdıklayalım. Hadi, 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 hadi. Kılavuz uyan, kılavuz uyan, kılavuz uyan.
Aa, merhaba arkadaşlar. Lili ve Liko beni mi çağırdı? Aa güzel, hemen gidelim o zaman. Buralardan biri beni çağırdı galiba.
Yaşasın, kılavuz geldi, kılavuz geldi.
Merhaba kılavuz.
Merhaba Leli, merhaba Liko.
Hadi kılavuz bugünkü oyunumuzu söyle. Hadi hadi hadi.
Tamam, bakalım bakalım bugünkü oyunumuz neymiş? Oyun seçimi başlıyor. Ve işte bugünkü oyunumuz...
Nedir bu kılavuz?
Hangi nesne hangi mevsimde oyunu?
Hangi nesne hangi mevsimde oyunu mu?
Evet.
Nasıl oynanıyor kılavuz?
Şimdi bir yılda dört mevsim var. Öyle değil mi çocuklar? Harikasınız. Peki hangileri bunlar? Kim söylemek ister?
Ben ben ben.
Arkadaşlarımızdan biri söylesin, olur mu?
Olur.
Tamam.
Arkadaşlar, dört mevsimin adını bize sayabilir misiniz?
Tabii sayarım. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış.
Harikasınız. Arkadaşlara kocaman bir alkış. Harikasınız. Doğru. Yaşayın çocuklar. İlkbahar yaz, sonbahar kış. Bildiniz. Şimdi oyunu anlatıyorum. Hep birlikte labirente gideceğiz. Orada size mevsimleri anlatan panolar bekliyor. Siz o panolara bakıp önünde duran üç resimden o resimle ilgili olanını bulup yapıştıracaksınız.
Ay çok heyecanlı.
Oynamak için sabırsızlanıyorum.
Tabii bu sırada kum saati işleyecek. Yani yine zamanla yarışacaksınız, anlaştık mı?
Anlaştık.
Tüm resimleri doğru yapıştırdığınızda labirentin sonundaki dört mevsim lambası teker teker yanacak.
Dört mevsim lambası mı?
Evet Leli. İlkbahar lambası yeşil, yaz lambası sarı, sonbahar lambası mavi ve kış lambası beyaz. Dördü de peş peşe yandığında oyunu tamamlamışsınız demektir. Nasıl, hangi mevsimdeyiz oyununu sevdiniz mi?
Haha, bayıldım.
Harika bir oyun.
Peki ya siz arkadaşlar? Siz de sevdiniz mi? Evet. <laughs> Harika o zaman. Hazırsanız haydi labirente.
Yaşasın.
Ve beş, dört, üç, iki, bir, başla. Kum saati akıyor.
Sen bu tarafa koş Liko. Ben de bu tarafa gideyim.
Tamam Lili, başarılar.
Aa, işte bir pano. Acaba bu hangi mevsim? Rüzgar esiyor, yağmur yağıyor, yapraklar dökülüyor. Siz bu mevsimin hangi mevsim olduğunu anladınız mı arkadaşlar? Evet. Peki hangi mevsim? Sonbahar. Ha, doğru. Bu sonbahar mevsimi. Yaşasın. Yaşasın. Şimdi hangisi sonbahara uygun acaba? Top mu? Kayık mı? Şemsiye mi? Ay, çok heyecanlandım ya. Ne dersiniz arkadaşlar? Hangisi sonbaharda kullanılan bir nesnedir sizce? Şemsiye. Aha, tabii ki şemsiye. Sonbaharda yağmur yağar ve şemsiye bizi ıslanmaktan korur. Öyle değil mi arkadaşlar?
Evet. Harikasın Leli, ilkini buldunuz.
<laughs> Yaşasın, yaşasın sonbahar. Liko ne yaptı acaba?
He, lapa lapa kar yağdığına göre bu... Ben söylemeyeyim, siz söyleyin, hangi mevsim arkadaşlar? Kış mevsimi, doğru. Peki şu nesnelere bakalım. Terlik, karpuz ve kardan adam. Hmm. Peki kışın karpuz olur mu sizce? Hayır. Peki terlik giyilir mi? Hayır. Peki kardan adam yapılır mı? Evet. <laughs> Yaşasın, bulduk işte. Kış ve kardan adam. Yaşasın kardan adam. İşte bu kadar. Ay Lili ne yaptı acaba arkadaşlar?
Hmm, ne kadar da güzel bir resim. Her yer yemyeşil, kelebekler uçuşuyor. Bu hangi mevsim ben biliyorum. Peki ya siz? Siz bulabildiniz mi bu resimdeki hangi mevsim? İlkbahar! Evet, çok yaşayın. İlkbahar değil mi kılavuz?
Evet Leli, bu doğru. Bu resim bir ilkbahar resmi.
İlkbahara bayılırım. Hmm, Nesnelerimize bakalım. İlkbaharda eldiven takılır mı? Hayır. Doğru, takılmaz. Peki kızakla kayılır mı? Hayır. Peki her yerde çiçekler açar mı? Evet. Doğru. İlkbaharda her yer renk renk çiçek açar.
Leli'ye çok az zaman kaldı.
Ay, geliyorum Liko, neredesin?
Buradayım Leli, gel.
Ben iki mevsimi buldum.
Ben de bir tane buldum. O zaman bu sonuncusu.
Hadi çocuklar. on dört, on üç, on iki, on bir.
Ben sonbahar ve ilkbaharı buldum.
Ben de kışı. Geriye tek mevsim kalıyor.
on.
Üç deyince son mevsimimizin adını hep beraber söyleyelim mi arkadaşlar?
dokuz,
bir, iki, üç,
yaz. sekiz.
Ve sıcak yaz günlerinde yemeği en sevdiğimiz şey nedir Lili?
yedi,
Ay nedir ki?
altı, beş.
Resimlere bak.
Aa buldum, dondurma.
Koş Lili koş. Bakalım dört mevsim lambaları yanacak mı?
Geliyorum.
Sarı yandı.
dört,
Yeşil de yandı. Ay.
üç,
Mavi de yandı. Ay bir tane kaldı. Hadi.
iki, bir.
Beyaz da yandı.
Başardık Lili.
Yine sonunda başardınız. Harikasınız.
Beraber başardık arkadaşlar.
Dört mevsimi bilmemiz ne güzel.
Hepiniz aferin, harikaydı.
Yaşasın.
O kadar mutluyum ki kılavuz.
Ben de ben de.
Harika, öyleyse bunu kutlayalım. Hep birlikte kutlama dansı yapalım.
Heyo, bu harika olur.
Bence de. Ama siz de bize katılın. Anlaştık mı arkadaşlar?
Anlaştık.
Hadi o zaman herkes dans edecek. Dans etmeyen kalmasın.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Dans etmeye bayılıyorum.
Ben de. Bir sonraki oyunumuzda yine gelin, olur mu?
Olur. Hoşçakalın arkadaşlar.
O öyle güzel kalpli, işte pisi pisi.
La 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 la. Ay çok güzel. La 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 la.
Ne güzel paten kayıyorsun.
<laughs> Teşekkür ederim kardeşim.
Ben de kayabilir miyim?
Tabii kayabilirsin.
Bana öğretsene.
Olur. Hadi sıkı tut elimi.
<laughs>
Nasıl? Zevkli mi?
Çok zevkli.
Şimdi yavaş yavaş bırakacağım elini. <laughs>
Ay, emin misin?
Korkma, yanındayım ben. <laughs>
Tamam.
Aa, dikkat et Pan, düşeceksin. Ay. Ama sana dikkat et demiştim ben.
Ama tek başıma kaymak çok güzeldi.
Aferin sana Pan. İlk deneme için çok iyiydin bence.
Sahi mi?
Tabii ki.
Düştüm ama.
Olsun, ben de düşüyorum bazen. Daha ilk defa paten kayıyorsun sen.
Daha uzun olsaydı keşke.
Sen de hiçbir şeyden memnun olmuyorsun Pan. Biraz sabret.
Tamam tamam, çok bilmiş kardeşim. Anladım. Hadi kaldır beni.
<laughs> Hadi bakalım, kendi kendine kalkmayı dene.
Hı?
Hadi, her zaman ben yanında olmayacağım ki. Gel gel.
Paten maten kaymayacağım ben.
<laughs>
Bu ne böyle, sürekli düşüyorum.
Hadi bugünlük sana bu kadar yeter. Alayım patenlerimi.
Aman aman al.
Görüşürüz.
Güle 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 güle. Neymiş patenmiş. Ne gerek var ki zaten paten kaymaya? Şart mı yani?
Guak! Kendi kendine ne konuşuyorsun?
Hı? Bak karga, çok canım sıkkın. Üstüme gelme.
Yoksa şu paten meselesi mi?
Sen nereden biliyorsun?
Sizi izledim. Hep düştün. <laughs>
İşte bile kaymayı başardım.
Ee, o zaman niye söyleniyorsun kendi kendine?
Hı? Nasıl yani?
Neden yapamadım diyorsun? Bak yapmışsın işte. Kaymayı başarmışsın. Ne çabuk vazgeçiyorsun. Çalışmadan, denemeden olmaz Guak.
Kargacık, sana hak vereceğim hiç aklıma gelmezdi.
Unutma, benim adım Kara Karga. Ben her şeyi bilirim Guak.
Aman şımarma hemen.
Gidiyorum ben, güle güle Guak.
Sanırım kara karga doğru söylüyor. Yapmıştım. Yeniden yapabilirim. Gidip pinden patenlerini alayım. Ay! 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 Bu sefer fena çarptım. Ay!
Pan, Pan iyi misin?
Sanırım ama emin değilim.
Bu da neyin nesi?
Paten.
Paten olduğunu biliyorum da senin patenin yok ki.
Zaten benim değil, pinin.
Canın acıyor mu çok?
Biraz dizim acıyor.
Dur bir bakayım. Hii, kızarmış biraz. Dokununca acıyor mu? Hii, sen şimdi buradan kalkma sakın, tamam mı? Sana hemen gidip krem getireceğim.
Tamam.
Guak, düştün mü yine?
Daha kötüsü oldu.
Ne oldu?
Ağaca çarptım.
<laughs> İlahi Pan, koca ağacı nasıl görmedin?
Hı?
Bakayım dizine.
Nereden anladın dizimin acıdığını?
Sana ne demiştim daha önce Guak?
Kara karga her şeyi bilir.
Aferin, doğru, ben her şeyi bilirim Guak.
Al bak.
Oy!
Oy, patlıcan moru gibi mosmor olmuş.
Ne gibi?
Patlıcan moru gibi.
Patlıcan moru mu? Patlıcan ne ki?
Sen daha önce patlıcan diye bir sebze duymadın mı Pan?
Sebze mi? Hayır.
İşte sana bir patlıcan.
Hı? Vallahi benim dizimle aynı renk. <laughs>
Rengine değil de faydalarına bak. Örneğin kalbimize çok iyi geliyor. Hem de doyurucu bir sebze. Beynimize faydası var. Dişlerimizi güçlendiriyor. Şişmanlatmıyor. Bir sürü faydası var yani bütün sebzeler gibi. Guak.
Bir de benim bacağım gibi mosmor değil mi?
<laughs> Evet, patlıcan moru bu nedenle deniyor guak.
O zaman patlıcana hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekiyorum. Ağlayarak hem de. <laughs> Patlıcan. Hayatıma hoş geldin patlıcan. <laughs>
Niye hayatıma hoş geldin dedin Pan?
Patlıcana.
Dizine baksana, patlıcan gibi morarmamış mı?
Haklısın. Oraya biraz da buz koymamız lazım.
Ben ne zaman kalkacağım ayağa?
Acele etme canım.
Sen kremini sür, ben de biraz buz getireyim guak. Pin, Pin.
Merhaba kara karga.
Merhaba Pin.
Nereye böyle?
Em, şey Pin.
Efendim?
Em, patenlerin nerede?
Patenlerim mi? Patenlerim evde.
Patenlerin evde değil Pin. Pan onları almış çünkü.
He? İyi de paten kaymayı bilmiyor ki.
Bilmediği için de canı acıyor şu an.
Kardeşim, kardeşim iyi mi?
Ay dur dur, sakin ol, sakin ol.
<laughs>
Paten kayarken ağaca çarpıp düşmüş. Dizi biraz morarmış. Ona buz götüreceğim.
Hemen gitmeliyim yanına. <laughs> Pan, Pan canım kardeşim.
Ay!
Canın acıdı mı?
Biraz iyiyim ama şimdi. Pisi krem sürdü dizime.
Merak etme, Pan çok güçlü. Ona bir şey olmaz, değil mi Pan?
Tabii ya, bana bir şey olmaz. Sadece ağaca çarparım. <laughs> Yavaş.
Ay, ay yanlışlıkla oldu. Acıdı mı çok?
Yok bir şey, tamam.
Sen benim patenlerimi bana sormadan neden aldın Pan?
Bir de izinsiz mi aldın?
Hep kara karganın yüzünden.
Nedenmiş o? Ben mi dedim sana?
Sen bana istersen yaparsın demedin mi?
Dedim ama öğrenmeden ve izin almadan demedim.
Ah Pan, ah daha da kötü yaralanabilirdin. Ama neyse ki sadece dizin morarmış.
Aynı bu patlıcan gibi. <laughs>
Oh, karnımız da acıkmıştı.
Patlıcan yiyelim de iyileşelim. <laughs>
Aa, çiğ çiğ yedi.
Çiğ yemek de çok faydalıdır tüm sebzeleri guak.
Bugün Pan hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Brokoliye mi? Mantara mı? Patlıcana mı? <laughs> Evet, doğru. Patlıcana, harikasınız. Hadi şimdi kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir patlıcan çizin. <laughs>
Düşyeri kitapla birbirinden öğrenceli kitapları okumaya, dinlemeye, izlemeye ne dersin? Düşyeri app'i indir, en güzel video kitapları oku, izle, dinle.